Evet arkadaşlar. Şimdi bir daha alışveriş yapmaya gittiler. Şuraya da su döküldü şimdi. Bir daha alışverişe gittiler. Evde işte hani bimden alınacak çay yazdık mı biz ona ya? Birazcık kıyafetim şey olabilir böyle dar mar. Vallahi duş alamadım. Alacağım öyle o kıyafetle yapacaktım ama olmadı. Şimdi getiriyorum buradan ben bir şeyler. Oo, domatesi unutmuşum ben burada. Aman da. Neyi nasıl koyacağımı bilemiyorum gerçekten. Gerçekten şaşırdım arkadaşlar. Kahvaltılık koyacağım. Patates kızartmalık. Erimiş. Bunların altını silip silip koydum bile. Şunun içinde ne var? Şöyle kısmen yerleştireceğim. Hızlıca getirecekler <laughs> alışveriş. Ben nasıl yerleştireceğim arkadaşlar? Ben nasıl yerleştireceğim onu? Kıyafetim düzgün durmuyorsa kaldıracağım birazcık. Çünkü sonra silmek zorunda kalıyorum. Burayı ben silmiştim. Reçeller. Arkadaşlar, avokado. Bunlar sabah zeytin koymuşlar. Ben şimdi o aldığım kahvaltılıklar var ya. Mesela şöyle yeşil zeytin aldım. Bu benim aylık alışverişim zaten. Bayram kahvaltısı için diye aldım. Bayram kahvaltısını da dışarıda mı yapsak demeye başladım. Şöyle tahin pekmezi ben yukarıya koyuyorum. Geçen birkaç gün önce buraları sildim. Zeytin küçük kavanoz bulamadım. Şöyle bağcı biraz biraz çok gibi sanki. Aldım. Tam buğday ekmek de almışım bakın. Kahvaltıya bayram. Sucuk yazdım acaba o listeye? Vallahi börekler şey böyle erimiş arkadaşlar ya. Aa, azıcık istedim ben, bunlar bir kilo şey koymuş ya ceviz. Abo. Kabak 2 tane. Şimdi o minik minik azıcık kalanları sol tarafa sıraladım. Patlıcan arkadaşlar. Hepsinin yeri belli arkadaşlar işte. Rutin alışverişimi yerleştiriyorum.
Sirke aldım. Sirke. Sirke bu şeyde alışverişte sürekli sirke aldım. Bak şimdi ben Enes'le de birazcık alışveriş yaptım. Şimdi orada yiyeceğiz diye planladık. Tavuk falan gönderdim. Ve sirke alıverseydim onlara. Onlar kendi alışveriş yapıyorlar. Arada ben de böyle bir şey yapıyorum. Alıyorum arkadaşlar. Çeri çeri. Böyle meyveleri ayrı şeye koyacağım zaten. Domates. Salatalık. Yarın iyi gider bunlar. Acaba dışarı mı gitsek falan diyorum ama bir taraftan da diyorum yarın bunlar iyi gider. Ay yoğurt düştü. Çeri domatesi niye koymadım? Çeriği de koydum. Ses ötüyor arkadaşlar. Gayet normal ötüyor, böyle öter. Şimdi bizimkiler öbürünü getirmeden ben mutfaktan çıkayım. Değilse iki tane alışverişin içinden hiç çıkamayacağım. Onun için banyo yaparsam geç olacak şimdi. Onu da gece gelince çalıştırayım. Tereyağı. Vallahi bir kilo alacaktım. Dedim ki aman dedim yarım kilo da yetiyor nasıl olsa da yarım kilo aldım arkadaşlar. Yeter yeter. Krem peynir ay. Hızlı mı koydum? Migros kaymak. Migros'un kaymağı. Kaşar. Bal falan yok. Bal nerede? Nasıl sevinmiştim bal alıyorum diye biliyor musunuz? Bir bal için insan sevinir mi? <laughs> Sevindim ben bal alıyorum diye. Kahve arkadaşlar. Migros. Bunlar böyle Migros'un ürünleri genelde hepsi yani uygun fiyatta. Bunu 126'ya aldım galiba. Komedi'nin zeytinyağı şöyle. Tam hatırlamıyorum. Yok 209'a aldım. Ne 126'sı? Tuz, makarna, illa ki evde biraz makarna, tuz olacak tabii ki. Çekmeceye atıvereceğim. Çekmeceye atıvereceğim. Pirinç, yasmin, jasmin, yasmin bu güzel. Ben bunu sevmeye başladım. Pirinç böyle minik minik, minik minik oluyor ya. O öyle. Şuradan bir hemen maden suyu. Şu cevizi de o çekmeceye koyacağım. Şu kahvaltı diye aldım ben onu. Kahvaltıya bir iki bir iki koyuyorum ya. Öyle koyacağım. Hemen maden sularını. Birkaç gün önce sildiğim için silmiyorum arkadaşlar. Hem dedim hemen önceden sileyim, sonra dedim bana zorluk olmasın diye silmiştim.
Şunu sanki ben biraz seviyorum, onun için böyle atamıyorum ya. Şu avokadoyu nereye koysam acaba? Çekmeceye atayım. Kahvaltılık sol tarafa. Şimdi arkadaşlar burada soğan var. Yemin ederim şunu bir halletmem lazım. Dur. Bak bak. Şu börekle şey. Patates aldım bir sürü. Erimiş mi ya? Ay erimiş ya. Tüh. Ne olacak şimdi arkadaşlar bu? Yapışmış bir şekilde börek yapacağım ben. Ayrıca bunu kahvaltıya koymazsam bak bir sürü patates bakın. 2,5 kilo. Yarın bolca <laughs> ortaya patates kızartması koyacağım. Buraya şey gelecek, kıyma falan gelecek. Sileyim değil mi ben? Patates, rulo patatesli börek. Şu da kalem börek peynirli. Neyse airfryer'a öyle atarım artık piştiği kadar bütün börekmiş gibi yenilir arkadaşlar. Vallahi gerçekten yerimden kalkıp da şunları var ya koyamadım ya. Bir dakika. Buldum bal, buldum bal. Balı buldum. 850 gramdı. Sonra değiştirdim, 450 grama düşürdüm. 450 gram bakın. Ne balı bu? Migros balı. Migros'un çiçek balı. Çikolata daha var öbüründen. Nutella. Ben de bunu da aldım. Neyse bunu aşağı doğru koyalım. Ay yerimde duramıyorum. Süt almamışım. Aa. Süt silinmiş. Aman. Nasıl oldu ya? Allah Allah. Süt almıştım ama yok. Bakayım listeye bakmam lazım. Limonlu maden suyu şekersiz. Şekersiz mi? Şekersiz, evet. Şekersiz. Tamam. Bazen yanlış alıyorum.
Çocuklara şöyle içecek. Şeftali Lipton. Şöyle benim detokslarım. Bunları bu tarafa mı koysam acaba? Buraya bir şey koyacak mıyım bilmiyorum. Kahvaltılığı hazırlayacak mıyım onu da bilmiyorum. Detoks bunların hepsi işte farklı farklı. Bak 4 çeşit var orada. Hepsinden de almışım. Beyaz, mavi, krem, yeşil. Şöyle şampuan Elidor'un morlusu vardı. Şimdi bunu aldım. Bu neyisiymiş? Bunu ben Blendax'ın her çeşidini kullanıyorum. Önceden farklı farklı güllüsünü falan kullandım. Kırılma karşıtı bakın. Hindistan cevizli. Bu da sağlıklı uzayan. Neyini göremiyorum şu anda. Bir şey yağı diyor. Argan yağlı imiş. Şampuanlarımız var zaten. Bu da kurban için hazırlık arkadaşlar. İçine dedik hani kıyma falan yaptıracağız. Şöyle yapalım, bunları böyle koyarız poşetlere. Fesleğenim kurumuştu biliyor musunuz? Fesleğen. Oh. Şimdi birçoğu bitti. Birçoğu bitti arkadaşlar. Şöyle mangolu maden suyu. Böyle farklı meyveleri çocuklar seviyorlar diye alıyorum. Sadeyi de seviyorlar. Bazen bu farklılardan içmek istiyorlar. Senede bir gün, senede bir gün. Aylık alışveriş arkadaşlar. Biliyorsunuz zaten. Şöyle biber, limonumu arkaya attım. Limon var onun içinde. Bugün dolma yapacaktım. Görüyor musunuz benim dolmam ne kaldı? Yarın için dolma yapacağım. Kırmızı biber. Marul da şöyle bir şey aldım bu sefer. Bu kadar.
Meyve olarak sadece şunlar var. Elma, portakal, erik. Soğan almışım. Vallahi alışveriş galiba bu kadar arkadaşlar. Bayağı da almışım. Daha orada yerleşecekler var. Soğanı alta koyuyorum. Yerleştirdim. Ben bizimkilere süt diyeceğim. Oh. Bir ayda 2 litre yağ kullandık. Ayçiçek yağı da biraz kullandık arkadaşlar. Zeytinyağıyla yaptım bütün yemekleri, gayet iyi. Bence fazla yağ kullanmadım. Çünkü börek çörek fazla kullanmadım. Öyle patatesi ben tavada kızartıyordum ya hani. Bir sürü yağ giderdi. Mesela pişiyi yapmadım fazla gibi. Şimdi buradaki poşetlerin hepsini dolduracağım. Şey atacağım dışarıya. Şimdi makarnanın yeri belli. Tuzun yeri de belli. Ondan sonra bunun yeri de belli. Ceviz. Onlar en alt çekmece. Ve bulgurla şeydi zaten makarnanın yanına. Hepsi belli arkadaşlar. Süt nasıl almadım ben ya? Eşime de söylemedim de onun için diyorum süt nasıl almadım diye. 2 tane süt aldım diye biliyorum. Şimdi bayramdan dolayı çok alışveriş yapıyorlar. Kalmıyor arkadaşlar. Markette kalmıyor. Markette yoksa eğer ki siliyor.
Bu kadar yeter. Bunların hepsini ne yapalım? Dolaba kaldıralım. Karpuz olacak meyve sabah kahvaltısında. Karpuz yazmayı da unuttuk galiba. Ufak tefek bulaşıklar var. Onları halledeceğim arkadaşlar. Bugün oruç tuttuğum için gerçekten böyle bir şekerim düşüyor. Baygın baygın geziyorum ortalarda. Şu yarın rahatça şey yapmak için lazım olacağı için. Hani o et doğramak da ne zaman geleceğini bilmiyoruz. Çoluk çocuk hepimizinkini halledeceğiz arkadaşlar. Onun için şey yapıyorum ben. Ya bulaşık makinesi kokmuş. <laughs> Ben bugün mutfağa hiç girmedim onun için. Kokmuş kokmuş. Bir ara sabahleyin çay demledim bizimkilere. Sonra hiç girmedim. İçeride yattım, uyuyamıyorum da yani doğru dürüst ne uyuyabildim. Allah kabul etsin ibadetimi. Fesleğenim kurumuştu. Aldım yenisini. Oh bakın arkadaşlar ne kadar güzel. Bunun fiyatı 9.95 mi öyle bir şeydi. Şimdi ben şu poşetleri o tarafa hiç bakmayın. Orada bulaşıklar var az. Onlar makineye 2 dakikada ben akşam halledeceğim. Şimdi benim şeyim bunlardı. Yani buradaki şeyleri alışverişini yerleştireceğim falan. İşte bir duş alsam yerleştirsem derken şimdi iftar açacağız. Oğluma gideceğiz galiba. Tavuk yapacak gelinim. Gelinim hep yapar böyle tavuk. Tavuk sote yiyoruz arkadaşlar. Sağ olsun, Allah razı olsun. Ben çocuklara da alışveriş yapıyorum yani. Ufak tefek böyle bir şeyler aldım. En eskili ama loş almadım daha. Böyle arkadaşlar içerilerde klimalar açık. Bunu banyoya.
Gayet güzel arkadaşlar. Her şey halloldu. Kaç dakika oldu? Bir iş yapamayacağım. Bari bulaşıkları halledeyim. Duşa gireceğim. Bak üstüm tamam oldu. Oh. Bunlar dün yediğimiz makarnanın bulaşıkları arkadaşlar. Dün Yiğit çarşıya gitmiştik ya alışverişe. Geldik, yorgun geldik. Gece de ben sahura kalktım. Gündüz de bir iş yapmadım. Hani biliyorsunuz bulaşığı ben sonradan geç çıkıyorum ya bazen.
Bizim Rana yapar. Bu sefer Rana kaytarıyor. Staja başlayacak ya. Staj şeysi var onda şimdi. Ben staja başlayacağım <laughs> havası var. Çalışacak tabii canım. Çalışacak. Şuraya sıkıştırıvereyim. Şunu da halledeyim de. Kokmuş kokmuş. Sıcak kokmuş. Şurayı ben bir çalıştırayım. Evet arkadaşlar, bulaşık da bitti. Şuraya bir duşa gireceğim. Bakayım saate. Duşa gireceğim. Sonra yemek yiyeceğiz. Çamaşırları aldık. Çamaşırlar katlanacak gün atmıştım ya makineye. Çocukların şeyini atacaktım. Yastığını baktım. Yastık yüzü geçirmişler. Onlarınkini bıraktım. Çok kirli değil zaten. Yani çok aşırı bir kirli olsa onlar yastık kılıfı geçirdikleri için onların temiz. Çok şükür arkadaşlar. Şu kokuyu gidereceğim şimdi.
Sebze, kahvaltılık, biraz meyve, yağ, pirinç, olur, makarna. Havlu falan almadık, tuvalet kağıdı falan almadık. Çünkü biraz baktım var gibi. Havlu da var gibi. Birkaç gün, bir hafta gider. Deterjan geçen temizlik yaparken almıştım. Ondan sonra bir sürü deterjan aldım. Deterjana gel çamaşır suyu aldım. Sirke aldım bir sürü. Bulaşık deterjanı da aldım galiba. Onlara gerek kalmadı arkadaşlar. Şimdi sadece şampuan aldım. Sanki böyle bir eksik varmış gibi geldi. Yoğurt da geldi. İyi. Koca bir kova yoğurt. Oğlum yine de aldım yoğurt. Küçük. Küçüğünden aldım. Onlar da işte domates, bir tane peynir. Zeytin bile almadım. Hediye olsun hediye. Kızıma da belki alırım, bilmiyorum. Bayram şekerlerini aldım. Şimdi kurban etleri gelecek ya. Bilmiyorum, kurban etini koyacaklar dolaplarına. Bayramlıklarını da aldım. Daha ne aldım arkadaşlar? Bu sefer fazla bir şey almadı eşim, yeni aldığı için. Alası gelmedi. Bir de çocuklarla beraber alacağız olunca ondan herhalde. Yere de çay dökülmüş. Robot çalıştıracağım da gece sabah çalıştırayım. Şimdi bizimkiler de alışveriş getirecekler ya. Onun için sabah çalıştırayım. Sabah erkenden toz alayım. Bayram temizliğini yaptık nasıl olsa. Her şey hazır arkadaşlar. Bu kadar yeter. Dolmaya doldursaydım iyi olurdu da. Valla oruç oruç hiç şekerim mekerim düştü. Hiç şeyim yok. Yapamayacağım. <coughs> Hadi görüşürüz arkadaşlar. Şu anda bir şey de içmeyeceğim zaten. Dolaba yerleştirdim işte bütün ne aldıysam yerleştirdim. Bunun hepsi ne kadar biliyor musunuz? 2054 TL. Yani bakın şurada bir maden suyu var. Şurada bir içecekler var. Şurada yoğurt, tahin, pekmez, bal, salça var. Şurada sirkeyle limonata, meyve suyu, detoks, zeytin, Yeşil ve siyah zeytin, krem peynir, kaymak, çikolata. Şurada kaşar, tereyağı, tam buğday ekmek. Altta patates kızartmalık işte şey, patatesten neydi, börekler. Burada bütün sebzeler var. Biber, kırmızı biber, yeşil biber, çeri, salatalık, altta domates, arkada patlıcan, kabak var. Bu kadar. Bir tane şey dolma biber var. Bir de şu salata, marul var. Bu kadar. Aldım. Bu içeride de şampuan var. Meyveler var orada. Meyve aldım. Bu kadar arkadaşlar. Kahve aldım bir tane. Başka da yok galiba. Ha, zeytinyağı aldım. Zeytinyağı zaten 200 TL. <coughs> Allah bereket versin arkadaşlar. Gerçekten. Allah bereket versin. Ben memnunum yani. Ben zaten uygun olanlar aldığım için öyle şikayet etmiyorum. Orada pirinç, bulgur, makarna da aldım. Buzdolabı poşeti aldım. Ondan sonra pirinç, bulgur, makarna, ceviz aldım. Yani ben gayet iyi seçtim aldım ama süt yok sadece. Bakayım bir eşimgili arayayım, onlardan isteyeyim. Hadi iyi akşamlar arkadaşlar. Allah hanenize bolluk bereket versin. Şimdiden iyi bayramlar diliyorum.